Merhabalar, bugün sizi alıp çok ilginç bir yere götüreceğiz. Fütüristik teknolojinin on binlerce yıllık bir gizemle iç içe geçtiği bir hikayeyi kaynak metinler üzerinden adım adım inceleyeceğiz.
Haydi zamanda ileri gidelim, ta yedi bin dokuz yüz doksan yılına. Burada yeni evli bir çift olan Nalan ve Okan, insanlık tarihi hakkındaki bütün bildiklerimizi değiştirebilecek bir keşfin eşiğindeler. Her şey çok basit başlıyor aslında. Nalan dolabını düzenlerken tık diye metalik bir ses duyuyor. Merak edip bakınca gizli bir bölme buluyor. İçinde de yeni ev sahipleri için bırakılmış gizemli bir hediye var. Peki paketten ne mi çıkıyor? Daha önce hiç görmedikleri türden iki tane keşif elbisesi. Ama bunlar bildiğiniz elbiselerden değil. Sanki canlı bir deri gibi üzerindeki mikroskobik damarlar hafif bir ışıkla atıyor. Meğer bu yeni akıllı evlerinin yapay zekasından onlara bir ev hediyesiymiş.
Ve tam o anda evin yapay zekası konuşmaya başlıyor ve elbiselerin neler yapabildiğini anlatıyor. Bakın özelliklere, yetmiş derece sıcaklıkta bile serin tutuyor. Kas gücünü destekleyen bir dış iskeleti var, kum fırtınalarında bile görüşü engellemiyor ve en güzeli zihinle komut edilebiliyor. Resmen onları birer süper kahramana dönüştürüyor.
Elbiseleri denedikleri anda anlıyorlar ki artık normal insan değiller. Kendi fiziksel sınırları diye bir şey kalmamış. Okan Nalan'ı tek eliyle kaldırınca süper kahraman gibiyim diye bağırıyor. E, bu kadar güçle ne yaparsınız? Tabii ki maceraya atılırsınız.
Hemen süper teknolojik uçan araçları buraya atlıyorlar ve rotayı belirliyorlar. Tassili n'Ajjer, diğer adıyla Nehirler Platosu. Yani dünyanın en gizemli ve en ücra köşelerinden biri Cezayir Çölü'nün tam ortası.
Yoldayken yapay zeka rehberleri Burak, gidecekleri yerin nasıl bir yer olduğunu anlatıyor, sanki bir şair gibi. Burası on binlerce yıldır rüzgar ve kumla şekillenmiş, havanın adeta merhametsiz bir demirci olduğu devasa jeolojik bir katedral.
Hedefleri çok net, Taş Kütüphane denen Sefar bölgesi. Düşünün, burası on beş binden fazla kaya oyması ve resmin olduğu devasa bir açık hava arşivi. İnsanlık tarihinin ta kendisi.
Kanyon duvarlarına vardıklarında gördükleri manzara ise gerçekten şok edici. Bir yanda yaklaşık dokuz bin beş yüz yıl öncesinden kalma böyle ilkel, stilize edilmiş insan figürleri var. Hemen yanında ise bambaşka bir dünya. Yemyeşil, sulak bir sahrayı anlatan gerçekçi resimler. Sanki aynı duvara iki farklı medeniyet aralarında binlerce yıl varken kendi hikayelerini kazımış.
Ama asıl şok daha yeni başlıyor. Bu antik çizimlerin arasında öyle bir figür görüyorlar ki hiçbir döneme uymuyor. Başında bir kask, üzerinde bir tulum. Okan'ın dediği gibi sanki, sanki onlara benziyorlar.
İşte bu figür bütün gizemin tam ortasında. Şimdi ana akım arkeoloji ne diyor? Bu tören kıyafeti giymiş bir şaman diyor. Ama Resimdeki detaylar, o anten gibi çıkıntılar, hatta bir iddiaya göre bir uzay aracına alınan kadınları gösteren sahne, bütün bunlar çok daha acayip bir şeyi fısıldıyor. Okan elbisesinin gücünü test ederken heyecanla etrafta zıplıyor ama bir anlık dikkatsizlik, bastığı zemin çatırdayarak çöküyor ve Okan çölün altındaki karanlık, hiç kimsenin bilmediği bir mağaraya düşüveriyor.
Nalan da hemen arkasından atlıyor tabii. Ama tam o sırada yapay zekaları Burak'tan bir uyarı geliyor. Eğer otuz dakika boyunca sinyal kesilirse otomatik olarak bir kurtarma operasyonu başlayacak ve saat işliyor.
Mağaranın içine girdiklerinde anlıyorlar ki burası yüzeyde gördüklerinden tamamen farklı. Duvarlardaki freskler çok daha tuhaf, çok daha karmaşık, bambaşka bir hikaye anlatıyor.
Çünkü bu resimlerde ne hayvanlar var ne de av sahneleri. Sanki kendi yaşadıkları dönemdeki Venüs kolonileri gibi yüzen şehirler var. Plazma motorlarına benzeyen şekiller, bir yıldız gemisinin parçaları gibi görünen tasarımlar, sanki duvarlara kazınan şey dünyadaki hayat değil, teknoloji ve uzayın ta kendisi.
İşte o inanılmaz resimlere bakarken Nalan her şeyi ama her şeyi değiştirebilecek o soruyu soruyor. Okan, ya insanlığın kökeni bu gezegen değilse?
Okan bu fikri alıyor ve daha da ileri götürüyor. Diyor ki belki de bizler dünyanın yerlisi değiliz. Çok çok uzun zaman önce başka bir yerden gelen ama başlarına gelen bir felaketle her şeyini unutmuş bir koloninin torunlarıyız. Belki de biz kendi atalarımızın unuttuğu kolonileriz.
Tam bu inanılmaz teoriyi konuşurlarken o acı gerçekle yüzleşiyorlar. Burak'la bağlantıları tamamen kopmuş ve o otuz dakikalık süre muhtemelen çoktan doldu.
Hemen mağaradan çıkmaya çalışıyorlar. Tam o sırada sinyal bir anlığına geri geliyor. Ekrana baktıklarında ne görsünler? Sadece kırk iki saniye kalmış. Son bir çabayla alarmı iptal etmeyi başarıyorlar.
Elbiselerinin gücüyle dört metrelik duvarı tek bir sıçrayışta aşıp yüzeye çıkıyorlar. Ultrasonik bir titreşimle üstlerindeki tüm kum temizleniyor, mağaradaki bütün veriler de anında kaydediliyor. Yani kullandıkları bu inanılmaz teknolojiyle az önce içinde oldukları o antik gizem arasında ne kadar büyük bir fark var değil mi?
Artık eve dönüyorlar. Araçla yükselirken aşağıda uzanan binlerce taş sütuna bakıyor Nalan. Ve bir şey fark ediyor. Bu sütunlar rastgele değil. Sanki birileri bilinçli olarak yerleştirmiş gibi. Bir taş şehir mi bu? Yoksa bir cümle mi?
Ve işte o an aklına akıl almaz bir fikir geliyor. Ya bütün bu plato unutulmuş bir dilde yazılmış dev bir metinse ve zamanla erozyona uğrayıp bugünkü doğal kaya ormanı görünümünü aldıysa? Binlerce yıldır herkesin gözü önünde duran dev bir mesaj.
İşte o zaman anlıyorlar. Buldukları kaya resimleri sadece eski sanat eserleri değil, belki de insanlığın kozmik kökenine giden bir harita, bir yol işareti. Okan'ın dediği gibi, belki de Nehirler Platosu'nun adı aslında Yıldızlar Platosu olmalıydı.
Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor, değil mi? Ya dünyada bildiğimiz en eski hikayeler aslında bizim dünyamız hakkında değilse, acaba daha ne kadar çok mesajı, ne kadar çok hikayeyi sırf onları okuyacak teknolojiye ya da bakış açısına sahip olmadığımız için gözden kaçırdık?